Gaz yağı diyeceğim.
Gaz yağı diyeceksiniz. İşaretleyeyim mi? Vazgeçmeniz mümkün olmaz.
İşaretleyeyim.
Pekala. Sizin tercihiniz gaz yağı. Hadi ailenizle bir konuşun. Bakalım onlar ne diyecekler.
Gaz yağı yani gaz yağı.
Adı üstünde gaz yağı, gaz yağı lambalarda kullanılır.
Yağ.
Sen kendin söyledin.
Ya evet öyle de söyledim ama.
Ya uçak uçabilir mi?
Uçak gaz yağıyla çalışır mı?
Gaz yağıyla gidebilir mi yani?
Artı linyit diyorsun Hazal. Linyit kömürdür.
Nit kömürdür.
Kömür, uçak kömürle hadi aşağıda pilotlar uçağa kömür yüklüyorlar.
Ya mümkün mü?
Mu Hazal'cığım
Siz ne dediniz? Ben bilmiyorum.
Oktan benzin.
oktandır. Jet yakıtı oktan, yüksek oktanlı. Mesela sen dedin ya ilk başta oktan dedin, sonra fikir değiştirdin.
Evet, ilk düşündüğüm o dedin.
doksan beş bak benzin, şimdi mesela bak doksan beş benzinli oktan var arabalarda, doksan yedi var.
Kendin cevabı verdin.
Bundan sonra jet yakıtı var. Bunlar yüksek oktanlı. Uçaklar yüksek oktanlı benzinle çalışır. Kömür, linyit diyorsun Hazal. Kok kö- ama Hazal kok kömürü, linyit kömürü,
Ya linyitin ne olduğunu tamamen unuttum ben.
Hayır,
taş kömürü,
Ya kömür olduğunu düşünemedim.
gaz yağı. Gaz yağında nasıl kaldın peki?
gaz yağı.
Gaz yağı.
Çok söyleyen oldu gaz yağını. Ben acaba şey mi diye düşündüm.
Kızım gaz yağı ama sen iyi de sana suyla çalışır da diyebilir. Yani sen kendin düşüneceksin.
Gaz yağı yani bu çok
Sen oradan fikir alacaksın ama sen giderken
sobalarda yanıyor, lambalarda yanıyor.
Ben hiçbir fikrim yok ki. Hiçbir fikrim yok ki.
Hazal iki bin liralık ödülü kaybettik ama yani mantığın yanlış oldu. Linyit kömür, linyitin ne olduğunu bilmiyorum diyorsun.
Göz göre göre gitti.
Linyit kömür, kok kömür, taş kömür, bunlar kömür. Bu tren kömürle çalışır da uçak kömürle çalışmaz.
Anladım da ben onun kömür olduğunu bile
Kızım li, peki linyit nedir
Bile onu
düşünmedim.
Hazal?
Ya bir yakıt da sıvı mıdır, katı mıdır bilmiyorum baba, düşünemedim yani.
Linyit. Aa, li, linyit, li, li, Hazal.
likit gibi düşündü belki de. Tamam olabilir belki likit gibi geldi aklıma.
Yani ben senin moralini bozmayayım ama linyit kömürdür Hazal. Yani orada yanlışım var.
Ama yok.
Ya gaz yağı adı üstünde yağ, gaz, gazın yan türevidir o.
Tamam. Tamam, cevabını verdik artık.
Yani şey petrolün yan türevidir gaz yağı. Yani ben bu ben çıkacaktım buna. İlk turda hemen gelirdim.
Ve oktan benzin cevabını.
Oktan benzinden yani.
Siz farklı cevaplar alsanız yine de oktan benzin der miydiniz?
Ben zaten yani sembolik olarak çıkar dönerdim.
Biliyorsunuz.
Oktan, oktan benzin derdim ben. Çünkü linyit kömür. Uçak değil bu. Şey değil. Aman tren değil. Şey vapur değil. Gaz yağı, gaz lambası değil. Mazot dediğin araba değil. Oktan, yüksek oktanlı benzin. Yani bağıra bağıra gitti bu soru.
Hazal Hanım, işte Ateş Bey'in dediği gibi böyle göz göre göre olduğu zaman hakikaten insan daha farklı üzülüyor. iki bin lira hiç de az değil. Dizel,
Gaz yağı zaten. Yağ, yağ ne olacak o? Gaz yağıyla uçak uçar mı?
dizel yakıt düşük ısı derecelerinde, yani uçağa koyduğunuzu varsayalım, yükseldiniz, harici ısı iyice düşüyor ve hava soğuduğu zaman da akışkanlığını kaybediyor. Bu da istenmeyen bir şey.
Donma yapar.
O yüzden dizel yakıt olması zaten mümkün değildi.
Artı benzin arabalara nazaran dizel yakıt Şey, çekişi düşük olduğu için arabalarda da yüksek süratli kullanılmaz. Uçaklardaki yüksek sürat ihtiyaç var.
O yüzden zaten ben dizel yakıtı eledim. Yani hani bilmiyorum, çok şey yapmak istemedim.
Ha, dizeli eliyorsun, gazlayana nasıl onay veriyorsun?
Kötü bir yakıt mı acaba diye düşündüm. Hani
Gaz yağını tercih etme nedeni ne oldu peki? Sadece
yüzde elli attım onu baba, dedim ya bilmiyorum diye.
ya, zaten bulmuştun oktan benzini.
Ya başka bir joker hakkım yok yani. Joker hakkım insanlara sormaktı yani.
Tam oktan benzini bulmuştun zaten ama Hazal.
Daha şey şansım yok.
Zaten ilk evet ilk onu söylemiştim.
Ya oktan benzini bulmuştun.
Efendim linyit, babanız da söylediği gibi kömür aslında ve linyit olması da elbette mümkün değil. Sizin ikilemde kaldığınız şıklardan bir diğeri de buydu.
Gaz yağı çıkar.
Yani yazık oldu. Evet. Yok, gaz yağı çıkar mı bize?
<laughs> Çıkmaz mı?
Lamba odayı bile aydınlatmıyor.
Merakınızı gidermek için bir açıklama yapacağım elbette ama önce tabii ki gerçeklerle yüzleşmemiz gerekiyor. Vermiş olduğunuz cevap gaz yağı. iki bin lira değerindeki bir soru.
Üstüne bir bardak soğuk su.
Hazal Hanım, bu soruya vermiş olduğunuz cevap doğru, tebrik ederim. Gaz yağı.
Uçaktan bahsediyoruz.
Baba.
Ah.
Aa, babacığım ne oldu?
Uçaktan bahsediyoruz.
Allah'ım ya şu an var ya en çok buna sevindim ya. Şu an bir şey kaybettiğime kaybetmediğime değil. Şu an kendimi ispat etmiş olduğuma seviniyorum. Başka hiçbir şey değil.
Abi ben bütün okuduklarımı hepsi sil baştan o zaman.
Aa.